Bölüm bir. Işığın Çağrısı. Aren ailesiyle birlikte ormanın kenarında küçük bir kulübede yaşıyordu. sekiz yaşındaydı, meraklıydı ve doğayı çok severdi. Kuşlarla konuşur, çiçeklerle sohbet eder, karıncaları bile ezmemek için dikkatli yürürdü. Bir sabah erkenden kalktığında ormanın derinliklerinden gelen parlak beyaz bir ışık gördü. Bu ışık yaprakların arasından süzülerek sanki onu çağırıyordu. Aren ışığın nereden geldiğini merak etti. Ama önce annesine danıştı. Annesi gülümseyerek başını salladı. Git ama dikkatli ol. Orman sana kendi sırlarını gösterir. Kalbini temiz tut. Her şey yolunu bulur. Aren sırt çantasını hazırladı. İçine biraz meyve, su ve defterini koydu ve bilinmezliğe doğru ilk adımını attı. Bölüm iki. Ağlayan Çiçek. Aren ormanın derinliklerine ilerledikçe kuş cıvıltılarının yerini hafif bir hüzün aldı. Renkli çiçeklerin arasından geçerken bir çiçeğin titrediğini fark etti. Çiçeğin yapraklarından damlalar süzülüyordu. Aren eğildi ve nazikçe sordu. Neden ağlıyorsun küçük çiçek? Çiçek cevap verdi. Bir çocuk dün buradan geçerken dalımı kopardı. Artık güneşe uzanamıyorum. Aren çok üzüldü. Yanındaki suyu çiçeğe döktü ve etrafındaki taşları kaldırarak daha fazla ışık almasını sağladı. Üzülme, bundan sonra seni her gün sulayacağım. Sana kimse zarar veremeyecek, dedi. Çiçek hafifçe parladı. Yapraklarındaki hüzün yerini minnettarlığa bıraktı. Aren gülümsedi ve yoluna devam etti. O an kalbinin bir köşesi ışıldamış gibiydi. Bölüm üç. Konuşan Kaya. Aren, çiçeğe yardım ettikten sonra yoluna devam etti. Orman artık daha derindi. Ağaçların gövdeleri kalınlaşmış, ışık daha azalmıştı. Yürürken ayağına takılan bir taş nedeniyle sendeledi. Tam düşecekken bir ses duydu. Dikkat et! Aren hemen doğruldu. Sesin geldiği yere baktığında üzerinde yosunlarla kaplı yuvarlak bir kaya gördü. Kaya tekrar konuştu. Burada çok kişi düşer. Kimse benim uyarımı dinlemiyor. Aren şaşkındı ama korkmadı. Teşekkür ederim, dedi. Ben binlerce yıldır buradayım, dedi Kaya. İnsanlar geçer ama nadiren biri durup konuşur. Sen ilk defa teşekkür eden birisin. Aren gülümsedi. Kayaya sarıldı. Sen de ormanın bir parçasısın. Seni görmezden gelmek olmaz. O an kayanın üstündeki yosunlar hafifçe parladı. Kaya Aren'e küçük bir altın yaprak verdi.
Bu kalbinde taşıdığın nezaketin bir simgesi, dedi. Aren yaprağı çantasına koydu ve yola daha dikkatli bir şekilde devam etti. Bölüm dört. Yalan söyleyen tilki. Ormanın daha da içine doğru ilerleyen Aren küçük bir açıklığa ulaştı. Burada üzgün görünen bir tilkiyle karşılaştı. Tilkinin patisi sarılıydı ve otların üzerinde tek başına oturuyordu. Aren endişeyle yaklaştı. "İyi misin?" diye sordu. Tilki gözlerini kırpıştırarak cevap verdi. "Hayır, patimi kırdım. Acım ve yürüyemiyorum. Bana yardım eder misin?" Aren çantasındaki meyveleri çıkartarak tilkiye uzattı. Tilki hepsini bir anda yedi ve aniden ayağa kalktı. Patisi gayet sağlıklıydı. "Şey, seni kandırdım ama yemek için başka çarem yoktu," dedi. Aren şaşkınlıkla geri çekildi. Kalbi kırılmıştı. "Benden yardım istemen yeterli olurdu. Yalan söylemene gerek yoktu," dedi. Tilki başını öne eğdi. "Haklısın. Alışmışım insanlara güvenmemeye. Ama sen farklıydın. Özür dilerim." Aren onu affetti. "Yalan söylemek güveni zedeler. Bir daha yapma, olur mu?" Tilki başını salladı ve ormanın içinde kayboldu. Aren yoluna devam ederken içinden şöyle düşündü. Doğruyu söylemek her zaman daha değerlidir. Bölüm beş. Kirpiye yardım. Aren, tilkiyle yaşadığı olaydan sonra biraz üzgündü. Ama içindeki umut onu ileriye taşıyordu. Ormanın biraz daha derinlerine indiğinde rengarenk kelebeklerin uçuştuğu, çiçeklerle bezeli bir derenin kenarına ulaştı. Su berraktı ve küçük taşlar güneş ışığında parlıyordu. Tam derenin kenarına oturmuş dinlenirken bir ağlama sesi duydu. Kafasını çevirince küçük bir kirpinin dikenleri birbirine dolanmış ve kıpırdayamadığını gördü. Kirpi ağlıyordu. Aren hemen yanına gitti. "Sakin ol, yardım edeceğim," dedi. Yavaşça dikenleri çözdü, hiç canını acıtmadan. Sonra küçük bir yaprakla kirpinin gözyaşlarını sildi. Kirpi şaşkın ve minnettardı. "Kimse bana böyle nazik davranmamıştı. Çok teşekkür ederim," dedi. Aren gülümsedi. Doğada herkesin birbirine ihtiyacı vardır. Yardım etmek en güçlü davranıştır. Kirpi mutlulukla uzaklaştı. Aren derin bir nefes aldı. Rüzgar hafif hafif esiyor, yapraklar dans ediyordu. O an ormanın kalbinin gerçekten sevgiyle attığını hissetti. Bölüm altı. Peri ile karşılaşma. Aren kirpiyi kurtardıktan sonra yürüyüşüne devam etti. Aniden ağaçların arasında hafif bir ışık kıpırdadı. Merakla yaklaştığında minik bir periyle karşılaştı. Peri zarif kanatlarıyla hafifçe parlıyor, gülümseyerek Aren'e baktı.
"Hoş geldin Aren," dedi peri nazikçe. "Ormanın sırrını öğrenmek ister misin?" Aren heyecanla başını salladı. Peri küçük bir çiçek tarlasına doğru elini salladı. "Burada her canlı doğaya karşı sorumludur. Sen de bunun farkındasın. Unutma, doğaya zarar vermek kendine zarar vermektir." Aren Peri'nin sözlerini dikkatle dinledi. "Doğayı korumak en büyük görevimiz," dedi. "Her gün elimden geleni yapacağım." Peri gülümsedi. Kanatlarını çırptı ve hafifçe havalandı. "Senin gibi çocuklar sayesinde orman hep canlı kalacak," dedi ve ormanın derinliklerine doğru uçtu. Aren kalbinde yeni bir kararlılıkla yoluna devam etti. Bölüm yedi. Ormanın Koruyucusu. Aren, Peri'nin verdiği öğüdü kalbinde taşıyarak ilerlemeye devam etti. Ormanın derinliklerinde yaşlı ve bilge bir ağaçla karşılaştı. Bu ağaç yılların bilgeliğiyle ormanı koruyan koruyucuydu.
Hoş geldin Aren.
Dedi ağaç derin ve sakin bir sesle.
Sen ormanın kalbindeki ışığı arıyorsun, değil mi?
Aren başını salladı. "Evet, ormanın sırrını öğrenmek ve doğayı korumak istiyorum." Ağaç gülümsedi.
Gerçek ışık içindeki sevgi ve iyilikte saklı. Ormanı korumak kendini korumaktır. Unutma, erdemli olmak cesaret ister.
Aren ağacın sözlerini dinlerken yüreğinde bir güç hissetti. "Ben de cesur olacağım. Doğayı, hayvanları ve insanları koruyacağım." Ağaç dallarını uzattı ve Aren'in omuzuna hafifçe dokundu.
Senin gibi yürekler sayesinde orman hep yaşayacak.
Bölüm sekiz. Dostluk ve paylaşmak. Aren, bilge ağacın öğüdünü düşünerek yoluna devam etti. Ormanın bir köşesinde küçük bir sincap ailesiyle karşılaştı. Sincaplar yiyecek bulmakta zorlanıyordu. Çünkü son zamanlarda ormanda fırtına olmuştu. Aren yanına getirdiği kuru meyvelerden paylaştırdı. "Hep birlikte paylaşınca her şey kolaylaşır," dedi gülümseyerek. Sincaplar teşekkür etti. Aren'e ormanın derinliklerine giden yeni bir yol gösterdiler. Aren, dostluğun ve paylaşmanın gücünü öğrendi. İyilik paylaştıkça çoğalır, diye düşündü. Bölüm dokuz. Zorluklarla cesurca mücadele. Ormanın daha karanlık bir kısmına doğru yürüyen Aren, büyük bir nehirle karşılaştı. Nehirin üzerindeki köprü yıkılmıştı ve diğer tarafta gitmek istediği yere ulaşması gerekiyordu. Bir an durdu. İçini derin bir nefesle doldurdu ve düşündü. Zorluklar beni durduramaz. Cesaretle yolumu bulmalıyım.
Köprüyü geçmek için büyük taşları dikkatlice üst üste koydu. Dengeyi kurdu. Her adımda cesareti arttı. Sonunda karşıya geçti ve yüzünde büyük bir gurur vardı. Aren, cesaretin sadece korkusuz olmak değil, korkularla yüzleşmek olduğunu öğrendi. Bölüm on. Ormanın kalbindeki ışık. Aren, zorluklarla dolu yolculuğunun sonunda ormanın en derin noktasına ulaştı. Burada etrafı aydınlatan ve sıcaklık veren büyülü bir ışık vardı. Işık, parıldayan kelebekler ve renkli çiçeklerle çevriliydi. Tam ışığa dokunacakken yaşlı peri tekrar belirdi. "İşte ormanın sırrı Aren," dedi. "Bu ışık senin kalbindeki sevgi, cesaret, dürüstlük ve yardımseverlikten doğuyor. Ormanı koruyan gerçek güç sensin." Aren içindeki ışığın parladığını hissetti. "Demek her davranışım, her iyilik ormanın kalbini güçlendiriyor," dedi. Peri gülümsedi. "Evet, küçük kahraman. İyilik paylaştıkça büyür. Dünyayı güzelleştirir. Senin gibi yürekler sayesinde orman sonsuza dek yaşayacak." Aren yeni bir bilgelikle ormandan geri döndü. Kalbinde ışıkla doğaya ve insanlara karşı hep erdemli ve sevgi dolu olacağına söz verdi.